Cuma gününün hikmeti, yani ardındaki ilahi sır ve anlamı, İslam'ın temel kaynaklarında şu şekilde açıklanır. bir. İbadette birlik ve beraberlik. Cuma namazı, Müslümanların topluca bir araya gelmelerini sağlar. Bu birlik, kardeşlik duygularını güçlendirir ve ümmetin birliğini hatırlatır. Hikmeti, dağınıklığı değil, toplu ibadeti, dayanışmayı öğretmesidir. iki. Haftalık bayram oluşu. Her hafta müminlere bir arınma, yenilenme günü verilmiştir. Yahudiler için cumartesi, Hristiyanlar için pazar, Müslümanlar için ise cuma. Bu, Allah'ın ümmetlere tanıdığı bir lütuftur. üç. Dua ve rahmet kapısının açılması. Cuma günü, Allah'ın kullarına rahmetini bolca indirdiği özel saatler vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Cuma gününde öyle bir saat vardır ki, o anda kul Allah'tan bir şey isterse, Allah mutlaka ona verir. Hadiste buyrulur. Hikmeti, kulun Rabbine yönelip dua etmesini teşvik etmektir. dört. Geçmiş ve gelecek olaylarla bağlantısı. Adem aleyhisselamın yaratılışı, cennete girişi ve çıkarılışı, kıyametin kopacağı günün cuma olması. Bunlar insanlık tarihinin dönüm noktalarıdır. Bu olayların cuma gününde olması, bugünün hikmetini artırır. beş. Küçük günahların affına vesile olması. Hadislerde, cuma namazını huşu ile kılan kişinin bir sonraki cumaya kadar işlediği küçük günahlarının bağışlanacağı bildirilir. Bu da Allah'ın kullarına merhametinin bir göstergesidir. Özetle, Cuma gününün hikmeti, müminleri birlik içinde ibadete çağırması, onlara dua ve rahmet kapılarını açması, yaratılış ve kıyamet gibi büyük hadiselerle bağlantılı olması ve her hafta bir manevi arınma fırsatı sunmasıdır.